Cumhuriyet tarihimizin ender yetiştirdiği ozanlarda Aşık Veysel Şatıroğlu'nu rahmetle anıyorum. Ölümünün yıl dönümü 21 Mart 1973 tarihinde aramızdan ayrıldı. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, of. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, of of. Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, of. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, of of. Şaşar Veysel iş bu hale, gah ağlaya gah güle.
Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Of, of. Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Of. Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Of, of.